Arkadaşlar Part ikiden devam, şehri geziyorduk en son. Ee, arkadaşlar burada Quantum'un yaptığı elektronik mağaza var. Elektronik, tranik, tranik. Burada PlayStation var. Burada ay marka vermemem lazımdı. Pardon, özür dilerim. Ee, neyse işte bir şeyler var işte arkadaşlar. Üstüne niye gerçek marka yazdınız? Siz iyi misiniz? Ceza gelsin mi istiyorsunuz ya? Yo. Dın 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 dın. Arkadaşlar maalesef bir sesi düzeltemedik Zoom'da. Kötü oluyor ses niyeyse. Arkadaşlar bilen varsa yazsın, sesi nasıl yükselteceğiz? Bir, bir türlü çözemedik, sesi yükseltemiyoruz. Sesi yükseltebilsek onların sesini de duyacaksınız.
Deniz ne yapıyor?
Ee, evet arkadaşlar. Ee, vallahi ben ne yapacağım? Ben çok şey yaptım. Ben biraz tatil yapayım mı? Ben tatil yapayım mı la biraz? Çok şey yaptım ben. Nasıl? Hiçbir şey yapma.
Ali sen oteli göstermedin. Burada benim oyun geliyor.
Ha evet, en son oteli gösteriyordum. Part iki geçtim.
Night Kulübü.
Kanka şeyi gösterdim de. Kanka sen şunu şey yaptın mı? Ee, şurayı tamir ettin mi? Etmiş. Arkadaşlar e, normalde buradan şu tuşa basmadan geçemiyoruz arkadaşlar. Şu tuşlara basınca.
Bekle ben geliyorum.
Bak geç diğer tarafa.
Bak geçemiyorum.
Bakın.
Bak geçemiyorum.
Ee, bak dene. Bak geçemiyor arkadaşlar. İleri gitmeye çalışıyor.
Böyle bir sistem yaptım.
Altta böyle bir şey var. Onu, o bloğu nasıl koyuyor onu da hala çözemedik. Burada anahtarlar var arkadaşlar. Resepsiyon burası. Alıyorsun ana, anahtarını. Çıkıyorsun yukarı. Giriyorsun odana arkadaşlar. Öyle bir mantık. Odaların içinde ben düzenledim. Hepsi.
Deniz senle bir tatile gidelim mi?
Ee, bura e, yemekhane X'miş arkadaşlar. Öyle diyor. Yemekhaneye de şuradan giriyoruz.
Burayı da yapacağım.
Oğlum bunu en son üç gün önce yaptın. üç gündür yapma. <laughs> Neyse arkadaşlar gidiyoruz.
Üstü diyorsun. Üstü üstü.
Aa üst katta da
Bilgisayarı olmayan gelip e, internet kafeden oynayabilir.
ee, arkadaşlar burada helikopter yeri var da helikopter modu yok maalesef. <laughs> Aa helikopter. Dur bir dakika, helikopter var arkadaşlar. Ee, bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Ehem.
Bekle oğlum bekle.
Dın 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 dın. Ben dış kameradan indim. Evet, inebilirsiniz arkadaşlar. Dı dı dın. Sen e, zırh mı, zırhına şey mi bastın la? Bir dakika çek.
Helikopter geliyor. Helikopter geliyor.
Dı dı dın dın dı dı dın dın dı dı dın dın dı dın. Adam diklemesine indi. Helikopter düştü. Evet. Böyleydi arkadaşlar. Neyse, kaldığımız yerden devam edelim. Evet, en son şey şeyi geziyorduk. Burada pet shop'u gösterdim. Burada telefoncuyu gösterdim. Burada polis. Arkadaşlar söyleyeyim ben. Bu ceza işleyenler buraya getiriliyor. Çok fena ceza işlediyse buraya tüm eşyaları siliniyor, ne olursa olsun. Buraya atılıyor. Sonra burası kapanılıyor. Çıkamıyor. Hiçbir şekilde. Buradan da çıkamıyor. Allah.
Ben yardımcı olarak sana yardım ediyorum.
E, bu arada arkadaşlar Quantum ve şey benim yardımcım. Ya burayı kim bozdu ya? Arkadaşlar biri bozmuş orayı. Oyun dondu.
Gel, gel.
Lan. Neyse arkadaşlar, boş verin orayı. Hatta bir dakika. Evet arkadaşlar, böyle yaptım. Hı. Üst katta da az suç işleyenler için bir yer var arkadaşlar. Bir dakika, efekt vereyim herkese. Ee, arkadaşlar bu sunucuda herkesin bir şans, bir, bir şansı.
Mesela
Evet arkadaşlar, Mahmut e, telefoncuyu patlattığı için, şehri patlatmaya çalıştığı için burada bir gün hapis kalacak. Ama burada değil, bir alt katta.
şeyde patlatmıyor, patlatmıyor. O şeyde patlatmak gerek
Direkt tüm tüm şeyi şey yapacak.
Efektteyken
Doğru. Hadi gel, kapatıyorum kapıyı. Ve arkadaşlar şey e, buralara da daha çok kişi gelirse polis merkezine işleri şey yapacağız. İnsanları yerleştireceğiz. Burası kanka, bu arada ben sana hediye olsun diye evinin içini yaptım, haberin olsun ha. Sen hiç baktın mı?
Ama olmadı. Çok sağ ol. Ben ellemedim.
Böyle.
Sen kendi kendi
Ben dedim şimdi uğraşmasın dedim, yapayım dedim. Üstte yan taraf kanka.
Ben gördüm.
Şuradan bu evi o yaptı, içinde ben yaptım. Oo.
Bu arada benim
Evet, şu, işi bitenler Survivor'a geçsin. İşi herkes şeyde değil arkadaşlar. Bitenler
Kontrol et.
ser ser lan sor nasıl yazılıyordu lan? Biriniz yazsın.
Bir var.
Survivor. He tamam. İşi bit ya işi bitenler Survivor.
Bu ne yapıyor lan?
Survivor pardon.
Bir şuraya gelsene bir. Bu adam ne yapıyor?
İşi biten hayatta kalmaya geçsin. İşi biten hayatta kalmaya geçsin. Bitmemiş.
Bu büyülü falan bir şey yapıyor. Bu büyülü falan bir şeyler yapıyor.
Oğlum Iron Man'in yeri gibi yapmış.
Kanka bu erkekleri
Yo. Erkek oğlum bu. Erkek pembe rengi sever mi?
Alper kardeşim.
<laughs> Ay vız vız diye gülüyor. Arkadaşlar burada yeni yapılan internet kafe var. Ah bacağım. Beni öldürmeye kalktı. Bu binayı yıkın.
Hayır.
Bu bina beni öldürmeye çalıştı. <laughs>
Hayır. Ciddi misin? Ciddi misin?
Şaka lan. Hayır o bina değil. Şey Kuantum'un yaptığı şey. Şakacına dedim. Oo.
Nerede? Ben
Kolay gelsin. O şey renkli oldu. Altın ne kadar abi?
niye
Şey şey gibi oldu bu arada. Ee, kolay şey gibi oldu. O kolay gelsin dedim ya. A, altın ne kadar abi? altı bin lira. Kolay gelsin.
Ya bir şey
ya? Niye ben
Evet genellikle. Oğlum çocuk ne güzel yapmış lan.
Oğlum. Zaten gelsene bir gelsene. Bak gel gel.
Neredesiniz be ya?
İki tane boss tamam mı? Burada alttaki
Neredesiniz? Geliyorum.
Bu ne lan?
Ner Neresi kanka ora?
diş diş.
Bir şey orayı kral.
Orayı
Geleyim mi ben de?
Nasıl yapmış?
Bir, arkadaşlar bir yere gidiyoruz şimdi. Allah.
Ay pardon. Bak ne oldu biliyor musun?
Ay ben burada bir hayalet var.
Oha. Bu ev beni öldürmeye çalış. Bu evi yıkın.
Pardon. Aa, aa, öldürdü beni bu ev. O ev beni öldürdü. Ben o evin yıkılmasını istiyorum. Bir dakika, şeyim bitmek üzere. Ben bu evin yıkılması. Bu ev beni öldürdü.
Ya
Şaka şaka.
Oğlum niye şaka yapıyor?
Lan şakasına diyorum, ben yıktırır mıyım? Güzel olmuş ev. Adamı deli etmeyin lan, başkanım ben. Tüm envanterinizi silerim yemin ederim.
Gider misin lütfen ya?
Kim öldürdü beni? Baş...
Ben de
Başkanı kim öldürdü? Lan bir öldürmeyin. İkide bir büyüme şeyim kırılıyor. Büyüdü. Büyüdüğümde niye benim eşyalarımı kırıyorsunuz ikide bir? Büyüdüğümde yapmayın şunu. Küçükken yapın. Botum kırılıyor arkadaşlar, o yüzden. Tüm eşyalarım kırıldı ya. Arkadaşlar bir dakika. Tüm zırhımın yarısı. Allah'tan şu ikisi kırılmaz da arkadaşlar. Canı gitmiyor. Biri benim evime geldi.
Ben geldim.
Sen ni... Ödeştik. Evet arkadaşlar, başkan bile intikam almak zorundadır. Ne yapıyorsun?
Nasıl oldu? Nasıl olmuş?
<laughs> Sinek gibisin bak. Koy... <laughs> Bir dokunsan <laughs> sinek. <laughs> Çok güzel olmuş. Bu ev benim.
Bu arada komik değildi.
Niye?
Aşırı derece komik.
Yok yani küçüksün ya, ben büyüdüm.
Açıkçası gülmedim.
Ne?
Açıkçası gülmedim.
Bak sen de büyü. Sen de büyü. Tamam özür dilerim. Gel sen de büyü, ben de şey yapayım. Vız.
Şey, o sırada
Tamam özür. Ha. Ne zaman oldu? Ne vuruyor?
bir şey diyeceğim.
Ben hiçbir şey yapmadım mı bugüne kadar siz gelmeden önce tek başımayken de? La o zaman ne diyor?
Ta, biraz tatil, o zaman tatile git.
Tatile gideyim, yardım mı edeyim, tatil mi edeyim?
Ya şu tatile şu tavanları yapmakta, bilgisayarlarımı oluşturmakta yaptım. Yatayım alıyorum.
Bu ne lan?
Ay, içeriye yapacağım. Şu tavanı yapalım. Şu tavan sadece.
Tavan ne tavanı? Delik deşik etmiş. Squid Game yapacağım. Aa tamam.
Ya hayır.
Oha, güzel yapmışlar ha.
Kim? Kaç katlı bu? <laughs> Ben merdivenlerini yapayım mı?
Ben içeri
Tamam, ben merdivenlerini yaparım. Arkadaşlar biraz da yardım ediyoruz. Yeni gelen ki bu videonun başlığı şöyle olacak. Şehri tanıtıyorum ve yeni gelenleri tanıtıyorum.
Deniz balığı ne yapıyor lan?
Bilmiyorum. Ku vars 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 ku vars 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 ku varsın nerede? Ne diyorum ben?
O olmuş.
Ne diyorum ben ya?
Bak komiserine, bak komiserine. Ben mi?
Gül diye yapmadım ki. Fıtı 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 fıtı.
Ben onu demedim. Puan dedim. Ha, pardon, özür dilerim.
Ne oldu ki?
İsmini söyleyeyim de.
Ha.
Özür dilerim oğlum.
Bu buradaki cam niye yok? Evet arkadaşlar. Ee, birazdan in- insanları sakatlama yerine dönecek burası. O yüzden ben buraya bir ceza getireceğim.
Bu arada özür dilerim ha. Tamam. Şey.
Arkadaşlar.
O, o bir şey binasına benzedi benim yaptığım.
Lan reklam vermeyin.
Ben yapıyorum.
Reklam vermeyin. Reklam vermeyin adam.
Evet.
Lan reklam vermeseniz iyiydi ya. Reklam vermeyeniz iyiydi. Reklam değildir.
Ben vermedim.
Reklam değildir arkadaşlar. Sadece filmin adını söylüyoruz. Güzel film. Arkadaşlar part üçten devam.